Bugün yemeği kim yapıyor? Ben yapmıyorum.
Bugün Rana ve Halide yağlama yapıyor. Bugün yemekteyiz videosunun şeyleri Rana ve Halide.
Halide ile Rana yağlama yapacak. Ben de arada bakarım. Çünkü ev benim.
Arkadaşımızın evine gidiyoruz. Yemek yapmaya.
<laughs> Bakalım. Bakalım nasıl yapacaklar.
Bakalım. İzleyin ve görün.
Yemekteyiz. İki mi oluyor? İki geliyor.
Arkadaşlar biz çok güvenmediğimiz için yemeğimizi aldık. Öyle gidiyoruz. Ne olur ne olmaz.
Evet.
Arkadaşlar Esra anahtarı unutmuş ve evde kimse yoktu. Şu an geri dönüyoruz. Arkadaşlar sanki gerçekten her gün cips yemiyormuşuz gibi iki paket cips aldılar ki biz zaten bu yemeği yiyeceğiz. Başka yemek daha yiyeceğiz. Ama cips de yiyecekmişiz.
Oğlum yurda götürürüz. Halide
Ben bunu istiyorum.
Evet.
Tam yolda yeriz.
Kaç lira tutacak acaba? Merhaba arkadaşlar. Bugün yemekteyiz'in ikinci...
Halide cips bağımlısı.
Hayır öyle değilim bu arada. Neyse. Bugün yemeği Rana ve ben yapıyoruz.
Yaşasın.
Rana ve ben.
<laughs>
Güzel yapacağız. İnanıyoruz. Bakalım.
O yüzden sepete bu kadar cips attık. <laughs> Çünkü aç kalacağız.
Aa bir şey söyleyeyim mi? Yusuf buna çok güzel demişti. Bunu alalım mı? Kekikli.
Bu çok kötüdür. Bunu alma zaten. Arkadaşlar yemek öncesinde tadımız var. Onun öncesinde cipsimiz var.
Ama neden? Biz dışarıda bir saat gezdik. Aldığımız yemek çöp oldu. Kurudu. Kurudu değil de soğudu arkadaşlar. KYK yemeği. Ben buna güveniyordum. O yüzden şu an karnımı doyurmam gerekiyor. Ve bir saat, ben bugün misafirim. Bir saat alışverişi biz dışarıda yaptık.
Evet ve kaç tane market gezdik. Markete giriyoruz, <laughs> kıyma yok. Bir de tam o sırada domates poşetlemiş oluyoruz. Domatesleri de poşetlediğimiz gibi bırakıyoruz. Çok sinir bozucuydu.
İlk olarak çorba olarak noodle çorbası.
Korona nereden çıktı? Tamam bence. Ben daha fazla yiyemem zaten.
Tam fazla
Yapacak gerçekten arkadaşlar hiçbir şeyim yok. Neler neler yaşadık yolda bir bilseniz.
Çok kötü bir yoldu.
Berbat bir yoldu.
Yağlamayı biz yapacağız burada.
Nerede kavga ediyorlar bu arada.
Evet.
Ama dostumla ben kaostan uzak. Safe bir hayat yaşıyoruz.
Tabii ki de yani.
Hello. Ben geldim.
Diyeceğiniz görüntüler için sizden özür dilerim.
Hadi yiyin ya.
Ben öyle yemiyorum zaten.
Sen nasıl yiyorsun?
Ben kaşıkla alıyorum.
Çorba içiyor kanka.
Diye çekmemek için şöyle döndürüyorum.
Çorba içiyor. Aynen yalan atıyor şu an, ilk defa böyle bir şey yapıyorum.
Yo, hep böyle yapıyorum.
Ben ilk defa yiyorum.
Niye bozuyorsunuz ki?
O Batman'ı ya biraz daha şey batılı gibi hissetmek için.
Bulaşık kilitlediler ama böyle 10 saat falan kavga ettik.
Ben terlik giydim.
Aa.
Evet arkadaşlar, 10 saat kavganın ardından biz bugün
Bulaşık yıkayacağız.
bulaşıkları biz yıkayacağız.
Bak çöpleri de bunların içine atmış ya, ne kadar sinir oldum.
Salak çünkü beyni yok. Ben bunu yıkamayacağım bu arada. Ha. Bunu mu biz yıkıyoruz? Mal mal konuşmayın.
Ne yapabilirsin?
Onu yapamam, bunu yapamam. Ama gel süngere bak. Bana yeni sünger aç.
Ne yapayım ben kusura bakma.
Yeni sünger aç.
Yeni sünger var mı bilmiyorum. Nasıl bir şey diyorsun? Ben
Hangi sünger? Hangi sünger?
Ne diyor o? Kanka o sünger işte.
Bir şey diyeyim mi? Artık temizlemeyi falan hiç sevmem.
Ne seversiniz?
Ben de.
Deccal. Hadi gel yıka.
Çalış köle.
Ya bak nasıl yıkıyorum, nasıl yıkıyorum Allah aşkına.
Yıkadım işte kanka.
Bu ne? Her zaman her zaman yaptıkları iki şey şu. Beceriksiz rolü.
Kanka yıkadım.
Bunu yapıp her şeyden kayıtırmaya çalışıyorsunuz.
Kanka ne yaptım? Kanka yıkadım işte.
Sen ne yapıyorsun? Kanka yapmanız gereken ne biliyor musun?
O başladı şu an.
Biriniz sudan hemen geçin, öbürü köpüklesin, öbürü tam yıkasın.
Tamam.
Böyle olun. Yoksa Hatice ne yapacak?
Makineye koymayacağız mı zaten? 10 saat böyle şey mi yapacağız?
Hayır. Makine mi var? Var ama kullanmıyoruz.
Ha, kullanmıyoruz mu?
Neden?
Çünkü zaten 3-5 bulaşık çıkıyor.
O zaman bunu baştan söylesene, ne bileyim ben.
Hiç kullanmamışlar.
Tamam. Ne yapacaktık?
Ay bu küçücük evde ne bekliyorsunuz kanka?
Tamam çek git bizi rahat bırak ya.
Tamam kanka
Başımızda duruyor şeytan gibi.
sen sudan geçir, ben köpükleyeyim o zaman.
Tamam.
Dokunamıyorsan. Ama sonra yıkarsın bir daha.
Telle geçirebilirsin, hızlı olur.
Bak çöpleri atıyorum. Çöpleri bile attım yani.
Tek tek atıyor.
Kanka diğerlerini atmıştım. Mal mısın?
Yerleri hiçbir şey yaptırmıyorsun.
Geliyorlar başımıza eleştiriyorlar. Yapıyor muyuz? Yapıyoruz işte. Kaba kaba konuşursam.
Ne olur?
Döverim seni.
Sen mi? Geri zekalı, aptal. Bak gerçekten seni artık
Terlik fırlattı.
Ne oldu lan? Ne oldu?
Ne oldu? Aptal.
Hiç sevmediğim bir şey yaptım.
Başladık. Yağlama yapıyoruz. Burada kıymamız var.
Ben domates istiyorum.
Köfteli kıyma almadık, o ucuz.
Kanka birazcık un lazım biliyor musun?
Aa.
Ve un galiba hiç yok. Çünkü unlu hiçbir şey yok. Unla yapabileceğimiz şey yok. Bu lavaşları pişirirken yakmayalım.
Hayır, şu azıcık peçeteyle yağlarız. O yağ kalır, bir şey olmaz. Arkadaşlar o kadar ilkel şartlarda yapıyoruz ki.
Elini yağla.
Elimi mi yağlasam ama bilmiyorum, hiç yağ kullanmıyorlar ha.
Hayır, yağ kullanma. Sadece şunu peçeteyle yağlayalım, o kadar.
Sen onu hallet.
Tamam, sen onu aç. Oğlum hangi birini halledeceğim?
Kanka harbi şu an çok kötü olmuyor.
Arkadaşlar hamurumuz var ama <laughs> un da yok.
Çünkü biz hamur yapabileceğimiz bir şey yok yani. Direkt hamur aldık.
Merdane yok. Oklava yok. Elimiz var sadece.
Ay bir şey diyeceğim.
Buyur. O zaman önce soğanları doğra.
İlk soğanları doğrasaydım. Kanka bu hamur ellerle de gitmiyor.
Bakın arkadaşlar, hediye saçımı topluyorum. Yani bunlar nasıl lavaş olacak?
Evet.
Ben bunu düşünüyorum şu an.
Ben de onu düşünüyorum.
Dur tutacağım. Çevir kanka biraz.
Ha.
Ha.
Baharatlarına geçmedik onun.
Evet.
Dur kanka.
Kanka bir şey olmaz artık. Ne olsa yiyeceğiz.
Aynen. Niye söylüyorsun? Onu elinde orada üstünde birleştir.
Döndürme. Altına bakalım bir. Tabii ki. Yoksa yanar.
Kanka şu siyah şey oraya sığmaz ki.
Tamam. Kanka çekil. Çekil.
Arkadaşlar.
Kanka bence sen çöpleri dök ya. Çok çöp var.
Evet arkadaşlar.
Benim açtığım hamur.
Göster bunu.
Halde demin suyla açtı.
Halide ellerini ıslatıp açtı.
İşte evlenecek kız.
Evlenilecek kız. O eğlenilecek kız.
O kız.
Ben evlenilecek kız.
Kanka benim telefonumu çıkarsana.
Aynen. Benim kocam yemeğimi yapar.
Ve neyle açtım?
Çekilin.
Tamam gel.
Benim kocam benim yemeğimi yapacak.
Can dediğine bakayım Kübra'yı Kübra yemekleri yer.
Senin kocan mı var?
Ona göre atarız.
Olacak. Neyse. Hamuru kötü yerden almışız bu arada.
Şey açsana telefonumu.
Tamamen hamurun suçu.
Aç.
Ben bak nasıl açtım ama.
Hayır öyle değil. Yukarı kaydır, yukarı kaydır.
2 saattir açıyor.
Sen de açsaydın 2 saattir.
Ben karıştırmadaydım.
Geldim burada suyla oynadın.
Soğan kestim, şey kestim.
Suyla oynamasaydın.
2 saniye arkadaşlar.
Bu arada sen bunları yaparken ben de bunu kavurdum.
Şimdi Kübra'ya yaz ki. Yemekhaneden yemek aldık atalım mı yer misiniz?
Yalnız ben de misafir <laughs> Buna su koyalım. Halde dur düşecek. Ben demin bunu düşürüyordum bu arada. Neyse. Evet videoda
Oğlum bak bu hamuru açık bırakmayın. Kuruyor.
Tamam, üstüne peçete koyalım. Peçete nerede?
Peçete koymayın. Poşeti kapatırsanız kurumaz zaten.
Peki bu pişmiş midir?
Haklarını kesin atayım da.
Bence biraz daha kalsın.
Ben vereceğim.
Bu kadar çok keşke özel alsaydım.
Çok ayağımı sinirler.
Evet. Bunları içeri falan götüreyim mi?
Neyse geçti. Lavaşta yeseydin ama.
Aynen kanka, senin yüzünden almadık.
Senin yüzünden bu arada bak. Bu 5 kişi senin yüzünden şu an uğraşıyor.
Tam daha elleme. Arkadaşlar Halide'yi hamurun etrafından uzak tutabilir miyiz?
Tamam, ben içeri gidiyorum.
Hayır ya, mal mısın?
Hayır.
Nereye gidiyor?
Tamam kanka sen şunların devamını getir. Ben İlayda'yla çöpleri halledeceğim şimdi.
Git bir şey falan kes.
Ben yerde yemek bırakmadım.
Tam bulaşık yıkıyorum arkadaşlar.
Hepsini kaldırdım.
Buna yağ koyuyor muyuz?
Kanka küllüğü de getirsene boşaltak.
Kim güldü o?
Nereye?
Böyle şey yapacağım. Evet arkadaşlar böyle pişiriyoruz.
Aynen.
Evet arkadaşlar. Harcım ay çok güzel gözüküyor.
Ortamın estetikliği.
Uğruna sevgiden aşklar.
Adres sormaz kim yaktın beni ellerinden.
Adres sormaz. Ben bugün ezberledim, ondan biliyordum.
Dön gel yine sev beni, sar sevgili.
Bu yuvarlak mı?
Dünyanın şekli.
Yoğurt.
Şimdi yağlamamız hakkında ne düşünüyorsun?
Yağlamamız şu ana kadar en güzel yağlamadır ama sadece
Şekilde bir bozukluk var.
Fırından aldığımız hamur kötü bir hamur çıktı. Yapılamamış yani.
Ya aynen, yoksa hani oklavasızlıktan falan değil.
Aynen. Bu arada tamamen sizde.
Hadi oradan be.
Yaptığımız Oklava.
Rana Hanım, Rana Hanım.
Oklava.
Rana Hanım, Rana Hanım. Halide Hanım, Halide Hanım.
En azından bizim yemeğimizden
Bugün menüde ne var?
Aynen.
Saç En azından saç
Göreceğiz.
Bakın.
çıkmıyor.
Hamurda ne var? Rana'nın rimeli.
Aynen.
Evet.
Rana'nın rimeli.
Bu ne oğlum? Bunu kim yiyecek?
Sen.
Halide'nin de tek yaptığı şu.
Domates. 4, 2 tane, 4 tane domates kestim.
Bir dakika, bir dakika.
Saygı duruşu. Sus sus. Soğan kestim. Sus bir. Gözümden yaşlar aktı.
Yine sev beni, sar sevgiyle.
Yalnızlık senden kolay, hiç yorma kendini. Kaldırdım duvardaki kolay, hiç yorma kendini.
Bu kız kül kedisi. Bu kız geldi evi temizliyor. <laughs> İlaç. Bunu sen yaptın ya, şu an bir gittim ama gel bir tadına bak, pişmiş.
Tamam.
O nasıl koyduk bak. Gel.
Daha koyayım mı?
Yok yok koyma. Şeyler bitti.
Ne koymuşlar? Tuz kanka. İğrençsiniz.
Dur, saygı duruşu. Yine başladılar.
Kucakta Barbaros var. Barbo ses ver. Giderken ben.
Pardon.
İlayda, İlayda, saygı duruşu.
İlayda. Saygı duruşu.
Yalnızlık senden kolay, hiç yorma kendini. Kaldırdım duvardaki en güzel resmini. Bu Rana'nın <laughs> şaka şaka. Halide şey İlayda'nın
Ne oldu?
Saç var kanka.
Kimin saçı?
Halide'nin bilmiyorum, siyah bir saç vardı.
2 dakika geldim şurayı karıştırmaya.
Demin yemin ediyorum siyah saç vardı.
Ben yemem.
Aldı yere sürdü.
Esra kendi saçını atmış.
Nereye sürdü?
Ne? Benim saçım artık siyah değil.
sürdün? Nereye sürdün? Sürmedim bir yere, yok çünkü öyle bir şey.
Ha, elimi koymamak için kendimi zor tutuyorum.
Çok sıcak duruyor.
Mükemmel mi? Biz yaptık abi. Değil bu arada. Sıcak mı? Acı mı? Boğuldun mu?
Beceririm.
Ha, bir şey olmaz.
Hiç sıcak değil bu arada, çok iyi.
Çok iyi. Senin yorumun bu mu?
Dur şunu alalım da dökülmesin diye yere.
Biraz daha pişebilirdi kanka, bu şartlarda daha iyisi olamaz.
Tamam. Hadi.
Biraz böyle yiyeceğim ama.
Tabak al.
Bayağı iyi.
Evet.
Canan senin yorumun.
Bu arada en üstten yiyin, en üstte en çok kıymayı koyduk. Kıyma azdı.
İlayda sen tat. Sonra ben tadayım. Bak şu ikisinde var kıyma.
Versen tat.
Tam sen buradan ayarla kendini.
Aynen batır. Sen nereye yedin?
Dur nasıl?
Dur şunu. Ha. Çevir, batır.
Batır.
Dur bir daha çevir. Tabak al altına.
<laughs> Hiç zorlanmadı.
Çok iyi bu arada.
Ya çünkü biz yaptık.
Ben yaptım.
Ben yaptım. Oha.
Oha gerçekten oha.
Bir şey diyeceğim ama lavaşın çok yaş.
Sadece açtı.
Ondan bahsediyorum.
Bu arada kemik kadroyduk hepimiz.
Arkadaşlar biri pide yapmış. Bazlama.
Kim acaba?
Ben değilim.
<laughs> Evet Hatice bu arada.
Evet.
Ya Halide'nin yapması imkansız çünkü Halide suyla yoğurmaya çalıştığı için ondan hiç koymadı.
Seni giderek çöpe gitti kanka.
Ben attım onu çöpe.
Tamam.
İşte.
Yiyeceğim.
3 tane yanık vardı.
Tamam.
Onları da sadece marşta duracağız falan fistan diye unuttum. Yapacağım diye unuttum ve hepsi yandı 3 tanesi.
Bir şey olmaz. Paylaşırız sanırım.
Eşen kolaylıkla. <laughs> Oh yarasın.
Ne yaptın lan?
<laughs> Bir de elinde izliyor.